Merhaba, Mitolojinin Modern Yüzü'ne hoş geldiniz. Bugün mitoloji ve psikoloji arasındaki köprüyü daha da derinlemesine inceleyeceğiz. Özellikle Sigmund Freud ve Carl Jung gibi önemli psikologların mitleri ve masalları nasıl yorumladıklarına ve bu hikayelerin bilinçaltımızdaki derin anlamlara nasıl işaret ettiğine odaklanacağız. Sigmund Freud, rüyaların ve mitlerin bilinçaltımızdaki bastırılmış arzuların ve özellikle cinsel dürtülerin yansıması olduğunu savunur. Ona göre mitler ve masallar toplum tarafından kabul görmeyen bu arzuların sembolik bir ifade biçimidir. Örneğin Oedipus kompleksi bir çocuğun annesine duyduğu bilinçaltındaki arzu ve babasına karşı hissettiği kıskançlık üzerine kuruludur. Bu kompleks birçok mit ve masalda farklı şekillerde işlenir. Ödipal temalar. Yunan mitolojisindeki Oedipus efsanesi, Freud'un bu teorisinin en bilinen örneklerinden biridir. Oedipus, farkında olmadan babasını öldürüp annesiyle evlenir. Bu efsane, evrensel bir insan deneyimi olan aile içi çatışmaları ve bilinçaltı arzuları sembolize eder. Freud'a göre mitlerdeki semboller genellikle cinsel organları veya cinsel eylemleri temsil eder. Örneğin bir ağaç hayat ağacı olarak kabul edilebilir ve kadın cinsel organıyla ilişkilendirilebilir. Carl Jung, Freud'un öğrencisi olmasına rağmen bilinçaltı hakkında farklı bir görüşe sahiptir. Jung'a göre bilinçaltı sadece bireysel değil, aynı zamanda kolektiftir. Yani tüm insanlığın ortak bir bilinçaltısı vardır ve bu bilinçaltında evrensel semboller ve arketipler bulunur. Jung'a göre mitler ve masallardaki karakterler ve olaylar bu kolektif bilinçaltındaki arketiplerin yansımasıdır. Kahraman, anne, baba, gölge gibi arketipler farklı kültürlerin mitlerinde benzer şekilde karşımıza çıkar. Jung, sembollerin Freud'un düşündüğü gibi sadece cinsel anlamlara gelmediğini, daha derin ve evrensel anlamlar taşıdığını savunur. Örneğin su, duygusal derinlikleri, dönüşümü ve bilinçaltını temsil edebilir. Hem Freud hem de Jung, hikayelerin insan psikolojisi için büyük öneme sahip olduğunu vurgular. Hikayeler, bizim kendi iç dünyamızla yüzleşmemizi, bilinçaltımızdaki korku, arzu ve hayalleri keşfetmemizi sağlayan bir el kitabı olabilir. Ancak bu durum, farklı kültürlerin ortak bir bilinçaltına sahip olduğunu ve bu bilinçaltının mitler ve masallar aracılığıyla kendini ifade ettiğini gösterir.
Psikanalitik teori, mitolojiyi anlamak için bize güçlü bir araç sunar. Freud ve Jung gibi düşünürlerin çalışmaları sayesinde geçmişten günümüze uzanan bu hikayelerin sadece eğlence değil, aynı zamanda insan doğası hakkında derinlemesine bir anlayış sağladığını görürüz. Mitler, geçmişimizle bağ kurmamızı, kendimizle ilgili bir şeyleri fark etmemizi ve evrensel insan deneyimlerini anlamamızı sağlar. Sizin için anlamlı olduğunu düşündüğünüz bir mit veya masal, Freud veya Jung'un teorilerinden hangisinin daha belirgin olduğunu düşünüyorsunuz? Haftaya Modern Zamanların Mitleri, Eski Hikayelerin Yeni Yorumları bölümüyle devam edeceğiz. O zamana kadar kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.